En önemli detaylarından biriydi. Şimdi on dokuz Mart operasyonlarından sonra Saraçhane'de tutuklu ailelerin yakınları e, Cuma günleri toplanıyor. İstanbul Saraçhane'de Dilek e, İmamoğlu öncülüğünde kurulan bir platform bu. Bu hafta e, oradaki çığlığı yakından takip etmek için ben de e, Saraçhane'ye gittim. E, haberi yakından takip etmek üzere. Dilek İmamoğlu e, yine orada bazı mesajları ulaştırmaya çalıştı. Yine tutuklanan bir başka e, öğrencinin, bir başka e, annenin çığlığını aslında yakından dinledik. Özellikle de tabii ki gözyaşları dökülüyor. E, ailelerin yaşamış olduğu bu belirsiz süreç ve üzerlerindeki yük tartışılmaz. Ancak beni en çok etkileyen şey orada e, insanların bu süreçleri yaşarken sevdiklerinden habersiz ve neyin suç olup olmadığını anlayamadıkları gerçeği. Bunu bizim tartışıyor olmamız gerekiyor ve hakikaten ortada bir adaletsizlik. Biz suçlu kim? Suçu var mıdır? Ee, Ekrem İmamoğlu ya da diğerlerinin. Bilemiyoruz, başkanların, tutuklanan kişilerin. Bunu bilemiyoruz, bilemeyiz. Biz yargıç da değiliz, hukukçu da değiliz. Ancak ortada garip bir hal var ve ortada daha netleşmeden suçlu ilan edilen, canavar ilan edilen binlerce, yüzlerce insan var. Sadece fikirleri ve fikirlerini dile getirdiği için tutuklanan insanlar var. Ve biz bunun isyanını yaşıyoruz ülke olarak aslında Deniz.
Milli Hanım çok güzel bir özet yaptı. Daha iddianame kabul edilmedi. Aslında iddianame gizli.
Evet. Hı hı.
Yani siz iddianame hakkında öyle video wall'lara, örgüt şeması vesaire gibi görüntüler veremezsiniz. Bakıyorsunuz ama iktidara yakın medyaya maşallah. Şu örgüt, bu bunu yapmış, şu şunu yapmış. Masumiyet karinesini hiçe sayan açıklamalar. Ama aynı gazeteciler bundan bir sene önce aynısını Ahmet Özer'e yaptılar. Esenyurt Belediye Başkanı.
Aa.
Ne oldu? Tahliye oldu. Bir özür var mı acaba? Yok. O yüzden buradan onları uyaralım. Herkesin masumiyet karinesi vardır. Yaptıkları illegaldir. Ne lehte ne aleyhte bir açıklamada bulunamazlar. İddianame şu an gizlidir. Daha kabulü bile yapılmamıştır. Herkesin de masumiyet karinesi vardır. Nokta.
Evet.
Ana konu budur. Masumiyet karnesine sadık kalacağız. Bu temel konu. İddianame onaylansın çıksın. Okuyan, ele, ben de okuyorum iddianameyi. Her gün kaç sayfa okuyacağım? Hukukçu değilim, gazeteciyim, hukukçularla çalışırım. Onlarla birlikte değerlendiririz, olaya bakarız. Ancak bu görüntüler Türkiye'ye yakışmıyor.
Evet.
Bir kere Profesör Doktor Ahmet Özer'e geçmiş olsun diyelim buradan. Yakın dostumdur benim.
Bu hafta tahliye oldu. İddianamenin çıktığı gün.
Türkiye'nin Kürt politikası konusunda, sorunların çözümü konusunda devletle yıllar